Hey! <laughs> Günaydın arkadaşlar. Glasgow'da donduğum bir gecenin sabahına uyandım. Buralar gerçekten çok soğuk. Wow. Arkadaşlar burası şehrin merkezi George Meydanı. Dün gece yağmursuz görememiştim. Şu anda hava güzel en azından. Arkadaşlar bu anıt savaşta ülkesi için canını vermiş insanlar için dikilmiş.
Şimdi Merchant City'de kahvaltı için bir yere oturdum. Dışarıda oturuyorum. Isıtmaları da var. Çok güzel. Dışarıda oturan da tek ben varım. Yeniden yağmur başladı. Arkadaşlar bu da İskoçya'daki kahvaltım. English Breakfast'tan tek farkı şurada bir tane haggis olması ama ben vejetaryen söyledim. O yüzden haggis ve sosisler vejetaryen, yani yine sebze karışımı oluyor. Çok bir farkı yok.
Your lifetime, I love you when you're singing that song. I've got a lump in my throat because I you. You wanna sign the words. She's living on the highest shelf. Lady, running down to the riptide, taken away to the dark side, and I wanna be your left hand man. I love you when you sing that song. I, I've got a lump in my throat 'cause you wanna sign the words on. She's living on the highest shelf.
Arkadaşlar şu arkamda gördüğünüz güzel bina aslında bir tiyatroymuş. Ama tabii ki şu anda Covid önlemleri sebebiyle kapalı.
Ben de şu anda hafta sonu Barras'ta bulunan bir pazara gitmeye çalışıyorum. Bugün günlerden pazar, o yüzden gitmek için tek şansım. İskoçya'daki nadir güneşli günlerden bugün. Dün gece geldiğimde zaten aşırı yağmur yağıyordu. Yarın da yağmurlu gösteriyor. O yüzden galiba şansım varmış. Bugün değerlendirmeye çalışacağım. Tabelalarda da hep bir yürüyerek ne kadar süreceği yazıyor. Bir de bisikletle.
Enjoy it. Hi folks, hiya. Right. Up to the house and get me
Arkadaşlar burada çok korkunç bir pazar buldum. Yani pet shop aksesuarları gibi görünse de şurada gördüğünüz şeyler gerçek hayvan şeyleri. Mesela şu tavşan kulağı, tavuk ayağı. Ay gerçekten bir garip oldum. Burada, burada gördüklerinizin hepsi gerçek hayvanlara ait bazı parçalar. Eğer konserlere görevli kılığında girmek isterseniz buradan gerekli eşyaları satın alabilirsiniz. Yine koronavirüsten dolayı olduğunu tahmin ettiğim şekilde aslında burada bir sürü market stand varmış ama hepsi kepenklerini kapatmış.
Then play with it where we add a wee outline in the back or something to show highlight it a bit.
Arkadaşlar Barras'taki çoğu dükkan kapalı koronavirüsten dolayı tabii ki. Ama benim burada şöyle bir şansım oldu. Bir sürü İskoç insanla tanıştım ki İskoçlar gerçekten çok tatlı insanlar. Bir de sürekli bana nereli olduğumu sordular. Böyle herkes garip bir şekilde sürekli Brezilya, Portekiz falan diyor tahminlerde. Ondan sonra Turkey deyince de aa Turkey, Türkiye falan diyorlar. Hatta hello.
Get us on camera.
Yeah. <laughs> Hey!
Come on, hips. Come on, hips.
I love Scotland.
I love Scotland. Good, good, yay.
<laughs>
Freedom! Yes, aye. Aye.
You hate England, but you love Scotland.
Independence.
See you later.
Are you on, are you on holiday? Are you staying here?
Arkadaşlar Glasgow'da hava kararmak üzere ve ben çok güzel bir ortamdayım şu an. Buradaki gençler şarkı söylüyor, müzik dinliyor, kaykay kayıyor falan oyunlar oynuyorlar. Ben de onları izliyordum. Sonra bir arkadaş grubu benim yanıma geldi tanışmaya. Çok tatlı olduğumu falan <laughs> söylediler. Sonra nereli olduğumu so- sordular. Birkaç tane Türkçe bilen var, yani çok az. Onlar falan bana bildiği Türkçe kelimeleri söyledi falan. O kadar güzel ki İskoç insanlarla tanıştım ve İskoçlar çok tatlı insanlar. Hiç buradan gitmek istemiyorum.
Somebody to hold, somebody to love, you know how it feels. It's easy to say, it's never the same. I guess I now the day breaks,
Hey.
Ladies and gentlemen, it's been a pleasure. Hope to do it again soon. Thank you, Glasgow!
Certified freak, <laughs> seven days a week. Wet ass pussy, <laughs> feel up here week.
Me.
They were sad all day. Please don't put your life in your hands of a rock and roll band. Throw it all away. Walking on by. My soul slides away. But don't look back in anger. I heard you say.